Merhaba demek istiyorum. Hoş geldiniz Antalya'dan.
Hoş bulduk, merhabalar.
<laughs> Yeni yılı ödülle kapatıyorsunuz. Duygularınızı almak istiyorum.
E, valla çok sevinçliyiz. Böyle bir gecede böyle bir ödül almak çok mutluluk verici bir şey. Hani öğretmenler de sanatçılar gibidir aslında. Bir emek harcıyorlar, bir eser ortaya çıkarıyorlar. Ödül aldıklarında mutlu oluyorlar. Tabii biz genç bir ekibiz. kırk yıllık bir okul olsak da ama buna rağmen hani e, yenilikçi bir ödül almak, yenilikçi bir okul ödülü almak çok keyif verici oldu bizim için. İnşallah daha sonraki senelerde yine böyle organizasyonlarla iyi ödüller alırız. Sizden de bu güzel cümleleri duymak bizim için çok mutluluk verici. Çok teşekkür ediyoruz.
Tabii Ratel Medya ve Luna Medya hummalı bir çalışma yaptı bu ödül töreni için. Hissetmişsinizdir zaten kaliteyi aslında başarı ve kariyer ödüllerinde. Nasıl geçti? Eğlendiniz mi?
Program ve organizasyon çok güzeldi. Öncelikle bu ödül için teşekkür ediyoruz. Ee, Güneş Koleji olarak bundan önceki eğitim anlayışımız bundan sonra da çağdaş, medeni ve yenilikçi bir şekilde devam edecektir. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Tabii yeni yıla ödüle giriyorsunuz. Umarım uğur getirir size bu yıl.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Herkese çok keyifli bir eğitim öğretim yılı diyoruz. Yeni bir yıl diliyoruz.
Sağ olun.
Şimdiden yeni yıllar herkese.
Sağ olun. Teşekkürler.